Takımın son dönemdeki performansı iyi. Bugünkü performansımız da iyiydi. Maç içerisinde çok özgüvenli bir şekilde oyunumuzu sahaya yansıttık. Takım gerçekten çalışmalarını en iyi şekilde sürdürüyor. Sezonun ilk yarısı bizler için kolay olmadı çünkü burada hiçbir maç kolay değil. Bugün de maç eğer iki bire gelmiş olsaydı bizim için zor olacaktı. iki sıfır olmasına rağmen bu maçın böyle bir hikayesi vardı ki bu hikayeyi bütün sezon için söyleyebiliriz. Çünkü burada bu ligde oynadığımız her rakip zorlu rakipler, kaliteli takımlar var. Her takımın iyi oyuncuları, kaliteli oyuncuları var. Dolayısıyla bizim yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Bir sonraki maçımız kupada Beşiktaş'a karşı. O maç da aynı olacak. Zorlu bir rakibe karşı oynayacağız. İyi oyuncuları olan bir takıma karşı oynayacağız. Bizim yapmamız gereken şey bu maçtan sonra olabildiğince hızlı bir şekilde toparlanıp o maçta da elimizdeki en iyi on biri sahaya çıkarmak olacak. Öncelikle ben her zaman kendi takımımı daha da çok düşünüyorum. Çünkü elimde olan oyunculardan dolayı mutluyum ki bugün de bizlerle olamayan oyuncular vardı. Alvarez'in bir sakatlığı var, Semedo'nun ve Archie'nin sakatlıkları var. Çağlar da şu anda tam olarak hazır değil. Başka bu tarz durumlar var, bu tarz durumlar yaşayan oyuncularımız var ama biz birlikte çalışmalarımızı en iyi şekilde sürdürüyoruz. Birlikte çalışmaktan çok keyif alıyoruz. İlk vermek istediğim mesaj bu. Ben elimdeki oyunculardan mutlu ve gururluyum. Dedikodularla ilgili yorum yapamam. Ne zaman resmileşir o zaman tabii ki bir şeyler söyleyebilirim, yorum yapabilirim ama her dedikodu için cevap versem burada zaten üç saat konuşmamız gerekir. Ben şu andaki gördüğümüz Fenerbahçe'den de çok mutluyum. Umarım sizler de öylesinizdir. Tabii ki her zaman geliştirecek şeyler vardır. Zaten geliştirebileceğimiz bir şey varsa bunu ilk ben dile getiririm. Şu anda iyi gidiyoruz. Bunun için oyuncularıma teşekkür etmem gerekiyor. Çünkü çok sıkı bir şekilde çalışıyorlar. Antrenmanlarda, maçlarda çok iyi bir performans sergiliyorlar. Tabii ki biz geliştirilecek bir şey olduğu zaman takımda bunu dile getirmemiz gerekiyor. Çünkü bizim hedefimiz her zaman daha da gelişmek. Bugün bizler için özel bir günde hepimiz haberleri görünce şok olduk. Bizler bir aileyiz ve her ailede olduğu gibi bizler aile bireylerimizi, birbirimizi umursuyoruz. Benim için, Fenerbahçe için, çalışanlar için, oyuncular için tabii ki kolay değildi. Çünkü belirtmiş olduğum gibi bizler bir aileyiz ve hepimiz birbirimizi umursuyoruz, önemsiyoruz. Ama bugün doğru cevabı verdiğimizi düşünüyorum. Bizler ne yapabiliriz? Aynı şekilde sahada performansımızı sergileyip odaklandığımızı göstererek bunu sahaya yansıtabiliriz. Oyuncular da bunu çok kere, pek çok kere gösterdiler diye düşünüyorum ki şartlar ne olursa olsun, ne olursa, ne yaşanırsa yaşansın, ne olursa olsun bunu gösterdiler. Biz buradayız mesajını verdiler. Bizim yapmamız gereken şey maçlara odaklanmak ve duyguyu sahaya yansıtmak. Belirtmiş olduğum gibi bizler aile bireylerimizi umursuyoruz ve umuyoruz ki bu süreçte en kısa sürede çözülür. Maçtan sonra da soyunma odasındaki atmosfer çok pozitifti. bir sıfırı bulduğunuz goller her zaman önemlidir ki bugün de bizim için öyle oldu. bir sıfırı bulana kadar ofansif anlamda performansımızı maç içerisinde yukarıya çıkartmıştık.
Talisca adına çok mutluyum çünkü kendisi hem çok çalışıyor hem de takımına çok yardım ediyor. Kendisi üst seviye bir golcü ki bazı maçlarda gol atamasa da asist yaptı. Daha fazla asisti de olabilirdi eğer o pozisyonları kaçırmamış olsaydık. Onun göstermiş olduğu performanstan dolayı mutluyum. Tabii ki mutlu değilim dersem yalan söylemiş olurum. Çünkü onun göstermiş olduğu performanstan çok mutluyum. Bizim için önemli bir oyuncu. Neler olacağını göreceğiz ama şunu söyleyebilirim ki onun adına çok mutluyum.